Irak'ın kuzeyinde Musul başta olmak üzere birçok yerleşim yeri Irak Şam İslam Devleti IŞİD'in kontrolüne geçti. Dün önce Musul'u alan IŞİD militanları akşam saatlerinde ise Kerkük'ün güneydeki ilçe ve köylerine girdi. Zap bölgesinde bazı küçük çaplı çatışmalar yaşansa da Abbasi, Riyad ve Havice nahiyelerinin direniş göstermeden cihatçı örgüte teslim olduğu bildirildi.
ثانيا، إن خطورة الوضع الأمني تتطلب إن خطورة الوضع الأمني تتطلب اتخاذ إجراءات سريعة وعاجلة لحماية الأمن الوطني والمواطنين.
Irak Başbakanı Nuri El Maliki, Birleşmiş Milletler, Avrupa Birliği ve Arap Birliği'ne terörle mücadelede ülkesine destek olmaları çağrısı yaptı. IŞİD militanları bölgede uzun konvoylarla zafer turu atarken Musul, Kerkük ve Selahaddin'in Tuzhurmatu ilçesinden çoğu Türkmen yüz elli binden fazla kişi evlerini terk etti. Peşmerge güçleri kontrolü terörist gruplardan geri almak için bölgeye takviye yaptı. Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere ve Birleşmiş Milletler'den saldırıyı kınayan açıklamalar geldi.